Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hiçirim birazcık oynuyoruz arkadaşlar. Ben bugün yabancı gezegen haritasını aldım. Vallahi. Bugün ben bir de yabancı gezegen haritasını aldım arkadaşlar. Bu videoda ya ambulans aracını ya polis arabasını alırım belki arkadaşlar. Yani bilmiyorum da arkadaşlar. Şu an 287.005 lira paramız var. Dur. Reklam değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Dur. Bunun için 61.000 TL. Bunun için 111.685 para daha gerekmiş. Bunun için 61.685. Arkadaşlar, ben bu videoda parmak vida mı alsam? Parmak vida. Yani bunu mu alsam arkadaşlar? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Bu haritada arkadaşlar kızak çok iyi olmuyor galiba, bu haritada biraz kızak. Bir dakika. Yok dur, bu haritaya kızak almayayım, dur. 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 İyi, bununla oynayalım arkadaşlar ya da. Vallahi arkadaşlar ya 350.000 TL polis arabası veya 400.000 TL'ye şey alacağım arkadaşlar. Ya ambulans alırım ya da polis arabası. Dur.
Arkadaşlar, arkadan şarkı sesi geliyorsa özür dilerim. Dur ya. Dur ya. Yabancı şunu oynayayım arkadaşlar. Bir dakika. Dur buraya bunu mu alayım? Ya bunu alayım. Vallahi arkadaşlar bugün belki 3 şey alırım bugün. Yani 350.000 TL'ye ya polis arabası arkadaşlar veya ambulans alırım. Bugün 400.000 TL'ye veya. Dur ya. Arkadaşlar dur, günlük etkinlikle kızakla oynayalım bakalım. Arkadaşlar bu arada kumsal. Günlük etkinlik arkadaşlar kumsal gelmiş. Kumsalda oynuyorum şu an kızakla kumsalda. Allah bir dakika. Arkadaşlar bakın orman haritası var ya. Şimdi göstereyim biraz sonra. Bir dakika arkadaşlar ya. Dur. Bunu oynayayım. Burada.
Yani belki 400 bin TL arkadaşlar ambulans alırım. Veya 350 bin TL'ye polis arabası alırım belki. Bunu arkadaşlar reklam izleyeceğim. Yani alır mıyım arkadaşlar hiç bilmiyorum. Ambulans veya polis arabasını. Onları alırım. Yani belki alır mıyım bilmiyorum. Oh, dur şimdi. 303 bin. Şimdi ben bunun için kaç TL? 46.250. Bunun için 96.250 liraya daha gerekmiş. Bunu oynayayım. Arkadaşlar belki oynarım. Yani alır mıyım bilmiyorum. Polis arabası veya ne derler işte onu arkadaşlar, ambulans. İkisinden birini belki alırım bu videoda. Vallahi dün de kızak aracını aldıydım arkadaşlar. Bir de kutup aşamasını. Dün attığım videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Dün attığım videoyu izleyenler bilir.
Vallahi arkadaşlar öyle. Yani arkadaşlar belki polis arabası veya şeyi alacağım arkadaşlar. Ne işte arkadaşlar ya polis arabası veya şeyi alacağım. Ambulansı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, oyuna tekrar bir gireyim. Reklam arkadaşlar. Bir dakika şunun için. Arkadaşlar bakın işte bu haritada kızak aracı biraz iyi gider belki. Çünkü ağaçları galiba kırıyorsak şey kırıyor arkadaşlar. Neyse. Bunun için dur abisinin ya. 5. Bunu zaten alabiliyorum. Bunu da. Ya bence araba alalım. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Bu bunun için Ay. Yolculukta mı oynasak yoksa? Dur. Ay, günlük etkinlikte oynasak mı arkadaşlar? Kumsalda. Bir dakika. Aa, Mars'ta oynayalım. Kızakla Mars'ta oynuyoruz. Arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa vallahi özür dilerim. Biraz arkadaşlar kasarım, belki polis arabasını alırım. Veya ambulansı. Arkadaşlar, kasabilirsem ambulansı alırım belki. Ama kasamazsam şey alırım belki. Polis arabası. Yani şu anda 332.695 lira paramız var arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
343 bin 910 biraz var. Onun için 6090 56.090 para gerek bunun için. Bunu mu alsam da yoksa? Arkadaşlar, ben biraz 400 bine falan kasayım arkadaşlar. Yani kasabilirsem arkadaşlar ya polis arabası alacağım arkadaşlar ya ambulans. Dün kızak aracını almıştık arkadaşlar. Bir de kutup aşamasını açmıştık. Bugün yabancı gezegen ne açtık? Bir de arkadaşlar araba da alıyor. Yani ya polis arabası alacağım arkadaşlar ya ambulans. Öyle vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa vallahi özür dilerim. Reklam galiba.
Veteriner hekimlerin desteğiyle geliştirilmiş 50 yıllık Perfect Fit uzmanlığı kedilerinize sağlık.
Bir dakika ya. Bunu alabiliyoruz, bir dakika. Ana. Aslında arkadaşlar ambulansta da çok az kalmış.
Dur, Noel mi oynasam? Bu haritada şunu oynayayım. Arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Vallahi arkadaşlar, arkadan sesler geliyorsa vallahi özür dilerim. Arkadaşlar, yani alsam mı şey bilmiyorum. Arkadaşlar, arabam ya polis arabası ya ambulans alacağım arkadaşlar ama hangisini alsam bilmiyorum. Yani ambulans mı alsam polis arabası mı alsam? Burayı hiç. Yani bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar sesler dedim. Arkadaşlar, ben şey alacağım arkadaşlar, polis arabası. Onda da arkadaşlar birkaç el oynarız, ondan sonra videoyu bitireceğim artık.
Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Bir dakika. Arkadaşlar reklam mecbur izleyeceğiz. Mecbur izleyeceğiz arkadaşlar. Mecburen izleyeceğiz. Polis arabasıyla da belki birkaç el oynarım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Zaten 25 dakika olmak üzere bile zaten video. 22 dakika 56 saniye gidiyor şu an video. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi ne alıyorduk biz? Polis arabası alacağım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bir bunu da oynayalım arkadaşlar polis arabasıyla. Bir dakika. Ana haritanın devamına gidiyorum lan. Ana bu kadarmış. Bir dakika arkadaşlar. Burada çok iyi değil galiba bu araba, dur.
Veteriner hekimlerin desteğiyle geliştirilmiş 50 yıllık Perfect Fit uzmanlığı kedilerinize sağlık ve mutluluk getirir.
Reklam çıktıydı arkadaşlar. Dur. Bir dakika. Nasıl oynayayım? Yani zaten arkadaşlar 25 dakika oldu zaten video, 25 dakika.
Bir dakika. Dur. Bir el daha oynayacağım, videoyu bitireceğim. Dur, günlük etkinlikte oynayacağım arkadaşlar. Yani bu elden sonra arkadaşlar artık videoyu bitireceğim. Bu elden sonra. Yani arkadaşlar 27 dakika oldu bile video. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.